Üçüncü anda. Aa! Saçlarım.
Göremiyorum.
Aa, özlemişim seni ya.
Babam annemi yapmasın.
Güzel olmuş mu?
Abi abi babam şey bir tane
Şey söyleyeceğim. Adam
Özledim sizi. <laughs> Niye nerede özlemişim seni ya?
oyunda dört kişi lazım.
babam annemi yapmasın. Nasıl yaptın?
Kötü mü olmuş?
Ya ya
Nasıl yaptın?
Hadi oynayalım.
ya da dört.
Ben oynayamam şimdi.
Arda abi. Abi bir şey bir şey söyleyeyim mi?
Ne oynayalım?
Körebe.
Körebe İlk önce bizim dediğim oyunu oyn.
Körebe mi oynayalım? Efendim Nil?
Gelmedi.
Ne oldu Nil?
Gelmedi bugün Arda.
Aa, neden ki?
İlk önce benim oyunumu oynayalım. İlk önce ben dedim.
Oynayacağız, bekle. Ne oynayalım?
Körebe.
Körebe mi oynayalım?
Körebe.
Körebe oynayalım.
Yeni geldik. Oyun.
Biliyorum, körebe oynayalım.
Bir şey söyleyeceğim. Arda abi.
Efendim.
Ama benim oyunumu oynuyor.
Senin oyununu biraz sonra oynarız Doruk'cum. Biz dörde kadar buradayız değil mi abla?
Körebe.
Üç diye üç ama değil mi? Tamam oynarız. Tamam oynayacağım Doruk'cum, söz. Geliyorum. İkiye kadar duralım abla sadece. Ben oynarım. Geliyorum. <laughs> Sen mi versin? Ses gel.
Arda abi düğüne mi gidiyorsun? Saçın değişmiş.
Kötü mü almış? Kötü mü almış?
Hayır güzel olmuş. Arda abi niye şöyle yaptın?
Hayır, güzel olmuş. Düğüne gidiyorum.
Düğüne mi?
Sana geçmiş doğum günü hediyesi verememiştim ya, sana doğum günü hediyesi vereceğim. Vermemiştim ya.
Aa.
Poyraz gel yer değiştir.
Tünelden gelirim. Ah.
Arda abi gelemez. Arda abi gelemez. Arda abi gelemez.
Ayağım kay. Ah. Ayağım kaydı.
Gelmiyor.
Geliyorum. Ya gerek yok abla. Teşekkür ederim.
Hayır.
Yakaladım. <laughs> Güneş'e doğum günü hediyesi verememiştim ya, onu vereceğim şimdi. Abla biz ikiye kadar duralım. Şimdi. Doruk'cum bak ben anneye bir şey dedim.
Oo, burası sıcak. Oo.
Oo, bir şey yakaladım.
Ama ben oynamıyorum.
Oynamıyor mu?
Hadi oynayalım oyunu.
Arda abi evcilik oynuyorum.
Efendim.
Herkese sorsana.
Arda abi.
Evcilik oynamak isteyen var mı prenses?
Prenses mi?
O prensesine de.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Geliyorum.
Arda.
Bir şey. <laughs> Yakaladım. İnsan buna kıyamaz. Hepinizi çok seviyorum ben.
Arda abi.
Geliyorum.
Arda abi. Nerede nerede?
Yakaladım.
Biz oynamıyoruz ki.
Evcilik oynayacak mısınız? Tamam, şu oyunu tamamlayayım. Bir dakika bekleyin.
Gel. Hayır.
Arda abi çekil.
Aa, çekildim.
Biz kaydık diyeceğiz. Arda abi. Bebek uçuyor. Bebek uçuyor. Bebek.
Nerede bebeğim?
Bebek.
<laughs>
Bu da önünde. Önünde nereye?
Canım bir kızım.
Bak bu da bebek.
Çok tatlı.
Bebek. Daha şuna bak, büyüdü büyüdü çocuğu.
Büyüdü.
Bebek. Daha bebek olmadı.
Arda abi.
Efendim.
Arda abi hadi benim oyunumu oynayalım artık.
Ne Arda?
Dur. Biraz da yerden yüksek oynayalım mı? İster misin?
Hayır, Arda abi benim istediğim oyun.
Hayır, benim oyunum.
Hangi oyun istiyorsun?
Benim benim benim.
Evcilik oynayacak mısınız?
Hayır.
Tamam, ben oynarım evcilik, tamam.
Yuu, üç kişi em, yerlerini de sor.
Evcilik oynamak isteyen var mı?
Yok. Ver maymun o kadar.
Kameracı hoş geldin.
Bebek yaptım. Merhaba arkadaşlar.
Çok tatlı olmuş.
Bu bir eşek bebek.
Bu çok büyümüş küçücük bir bebek arkadaş. Aa!
Adam sen bebek yapmayı biliyor musun? Ben yapamadım.
Bilmiyorum. üç, beş, yedi, on. Geliyorum canım.
Geliyorum.
Ya sayılmaz, sayılmaz, sayılmaz.
Yakaladım.
Sayılmaz.
Nerede acaba?
Ama nasıl görüyorsun sen, kör değil.
Bakmadım. Sadece sesin geldi. Bir daha bir olacağım.
Arda abi. Arda abi.
Efendim. Geliyorum.
<laughs> Gidersin.
Bakmadım ama.
<laughs> Gidemezsin.
Efendim Doruk. Oynayacağız şimdi. Geliyorum. Nasılsın abla? İyiyim, çok teşekkürler. Biz üçe dörde kadar buradayız değil mi?
Biz gidiyoruz şimdi.
Hayır gitmeyelim. Bir ikiye kadar kalsak olmaz mı? Yerden kişi oynayıp öyle gidelim.
Şey, eee, şimdi
İkiye kadar sadece yarım saat.
işte ben onları şey yapacağım, yola çıkacağız biz de o yüzden.
Aa, nereye yolculuk?
Antalya'da yaşıyoruz biz normalde.
Nerede?
Antalya'da, burada yaşamıyoruz.
Antalya çok güzel.
Evet.
Hiç gitmedim Antalya'ya ya. Hadi oynayalım yerden yüksek. Hadi yerden yüksek.
Oynuyorum hadi. Evet.
Eve çıkalım, elinizi yıkayın, çişinizi yapın, öyle gidelim, olur mu? Hadi.
Ya bilsem ben erken oynardım ya.
Hiç sorun değil.
Oynasaydık yerden yüksek. on dakika sadece.
İşte
bire on yedi geçiyor.
İyi de hayvanat bahçesini görmek istemiyor musun? Orası kapanacak. Onun için oraya da yetişemeyiz.
Geliyorum. Yakaladım. <laughs>
Hayır sen de gel.
Geliyorum. Efendim. Yakalayamadım.
Artık benim oyunum oyun.
Şimdi oynayacağız Doruk'cum. Bir dakika bekle canım.
<laughs>
Sayılmaz. Sayılmaz, sayılmaz. Sayılmaz.
Seni yakalayamadım. Başka bir şey yakaladım. <laughs> Benim bir tanelerim bunlar. Çok seviyorum hepsini.
Hayır, hayır.
Geliyorum. Evet. <laughs> Yakaladım. Yanlış kişimi yakaladım.
Arkadaşlar oyun oynayalım.
Doruk'cum şimdi oynayacağız.
Dedim.
Sen oynayacak mısın Nil evcilik?
Ben de oynayacağım.
Tamam oynayalım evcilik. on dakikamız kalmış. Tamam.
Hello. Araba.
Hello.
Ya Arda abi sürekli beni yakalıyorsun.
Al.
Al.
Nasıl seni yakalıyor?
Kanka ben sigarayı.
Bilmiyorum, seni yakalayan sürekli.
Hello attım gitti. Gitti. Sevmedim. Ben sigarayı.
Hadi evcilik oynayalım. Ondan sonra sen istediğin.
Hadi gel başka bir şey oynayalım.
Evet.
Gel hadi. Gel hadi.
Hadi evcilik oynayacağız ya. Kaç kişi oynuyor? Onlarla oynamıyoruz Nil'cim.
Ben anneyim.
Bunlar olmaz, gözümüze batar.
Ben anneyim.
Ben babayım.
Ben de anneyim.
Sen de anne ol. Yakaladım. Biz biraz evcilik oynayacağız da evcilik oynamak ister misiniz?
Arda abi.
Oynayalım mı?
Arda abi atlıyorum.
Hatta mı? Evcilik oynayalım mı biraz? Hadi aşağı gel. Bak Aliye çok üzülüyormuş, hadi.
Arda abi hadi.
Hadi oynayalım.
Ben burada doğdum.
Hadi başladık evciliğe.
Arda abi.
Efendim Nil?
Şurada bir kere ağaç devrildi.
Evet hatırlıyorum.
Ne yapıyorsun?
Hadi başladık.
Ben babayım ne dayısı?
Hani o ağaç var ya bizim tarafa gelmiş.
Hayır. Ama Arda abi baba.
Valla. O ağaç anneannem.
Ben babayım.
Biz şimdi hastaneye gitmişiz.
Hayır daha hamile değil.
Hadi evcilik oynuyoruz.
Kurtaracağım. Ben Anne anne oynuyor mu?
Hadi Güneş de oynasın.
Anne. Ayağım
Oynuyor mu evcilik?
Ben de. Ona ben de
Sen abla ol o zaman.
Ben ben de anne.
Ben abi olmak istiyorum.
Ben, ben anne. Ben de çocuk olmak istiyorum.
Annem olacağım.
Ben de abla. Poyraz'la dayı.
Ben baba olacağım.
Ben ben de, ben de çocuk. Anneyim anneyim.
Hadi oyuna başladık şimdi.
Başladı. Poyraz'la dayı.
Poyraz dayı mı?
Oyun başladı.
Tamam. Oyun başladı hadi.
Bebek miyim? Ne olacak?
Hadi kızım binin artık. Okula geç kalacaksınız.
Daha yoksun.
Sen sonra olacaksın. Diğerleri varmış. Sen ablasın. Gelin. Gel.
Ben abla.
Hadi kızım geç kalacağız.
Ablam da oynuyor. Ablam abla olsun.
Olsun.
İstiyorum. Ben abla
Olabilirsin.
Ben
Efendim. Canım zıplama oralarda kıracaksın.
Ben de abla olmak.
Benim işe gitmem gerekiyor.
İki tane abla.
Bir büyük abla bir küçük abla var. Oynayacağım Poyraz.
Ben dayıyım. Ben de seninle geleceğim işe.
Hadi biz işe gidiyoruz canım.
Hadi alabilir miyiz top?
Alabilirsin tabii ki. Hadi. Canım geç kaldım.
Arda abi. Ben de baba. Ben de dayıyım.
Sen dayısın. Hadi geç kaldık işe, binelim arabaya. Hadi binelim arabaya. Sen de mi işe geliyorsun?
Hayır, o bizim şoförümüz değil mi? Sen bizim şoförümüz müsün?
Arabadan erken indi bak. Hey nereye gidiyorsun?
Arda abi.
Geldik işe galiba. İşe geldik.
Arda abi daha gelmedik.
Ben yanlış yerde indim arka.
Yanlış durağa geldik. Heh, Arda abi burası. Daha gitmeyelim, tam burası.
Geldik. Hadi biraz çalışalım. Ah gelişte bizi bekliyorlar. Biz geldik. Tamam. İşe geç kaldığımız için özür dileriz.
Öğretmenim ben oynamıyorum. Yani
Aca, iş yerimiz burası bizim.
Arda abi ben orada.
Oynamıyorum. Ay yemek hazırladım ya oldu.
Ha biz de çok acıkmıştık ya.
Ya biz de çok
Arda ben burada yemek. Yiyin artık. Ben yedim.
Sen bizim patronumuz musun hem de?
Hayır asla. Asla ben anneyim anne. Siz isterseniz burası ev.
Burası ev işte.
Ev.
Buldum bu pat. Ben patron yok.
Biz artık gidiyoruz.
Ben oynamıyorum ki.
Dayı. Allah'ın aşkına dayı.
Biz geç kaldık.
Ay oldu.
İşe gidiyoruz.
Sen patronum.
Ben burada
İşe gitmem. Ben işe gitmek istemiyorum. İşe gitmeyeceğim.
Son durağa geliyorum.
Ben işe gitmeyeceğim. Benim işe gitmem lazım. Görüşürüz.
Gelmesek olur mu?
Geliyorum. Canım sen yemekleri hazırlamadın mı?
Yerimize.
Hadi oynamıyoruz mu evcilik?
Yok ben oynamıyorum. Arda abi şuraya oturtur musun beni?
Evet. Gel.
Hayır hayır buraya buraya.
<laughs>
Arda abi hadi oynayalım.
Oynuyoruz. Ah. Ah.
Tamam. Hadi oynayalım. Salla şimdi.
Biz şu an işe gitmemiz lazım ama.
Sallama. Sallama bir şey olacak.
Geliyorum canım.
Tamam tamam. Hadi oynama.
İşe geç kaldık. Geliyorum. Çok yorulduk.
Hey çek evimden çık.
Hey burası benim iş yerim.
Hadi oynama oynayalım.
Tamam dostum. Ay çok yorulmuşsun bugün işte.
Hadi oynayalım. Arda abi şimdi anneciğim sana söyleyeceğim. Kapıyı çal kapıyı orada.
Fındık. Benim canım. Kapıyı açar mısın? Sen kapıyı açmıyorsun. Nasıl?
Evet.
Yine mi? Canım nasıl? Hamile misin? Ah. İnanmıyorum. Bir çocuğumuz daha mı oluyor?
Ama en soğuduğum doktorlar ben oldu.
Yine mi?
Sen olacak mı bebek?
Bu çok güzel bir haber.
Evet bebek olacak. Evet
Oynayabilirsin.
ben abla olayım.
Sen ablasın.
Tamam. Ama ne zaman olacak çıldıracağım. Hadi bana yemek yap. Mama gibi.
Tamam.
Babacığım.
Bak ben annene söyledim ne zaman olacağımı.
Daha doğmadın değil mi? Daha doğmadın.
Daha doğmadı, sen karnındasın.
Daha iki gün var doğmadan.
Var mı canım istediğin bir şey, alayım mı sana?
Al. Siz al. Git.
Pizza mı al? Bu soğukta pizza mı istiyorsun canım çok?
Ne? Ben ne, ne istiyorum biliyor musun? Ben de su istiyorum.
Peki hemen. Beni pizzacıya götürür müsünüz?
Ben de lahmacun istiyorum babacığım.
<laughs> Peki kızım gelebilirsin. Gel.
Ben patron olacağım. Bu baba olacakmış.
Tamam sen patron ol.
Gel. Bak bu baba olacakmış Arda abi.
Tamam baba olabilirsin.
Şimdi bugün niye geç geldiniz işe?
Nereye geç? Ya işe şey uyuyakalmışım, özür dilerim patronum.
İşte niye geç geldiniz? Gidiyorum.
Bah, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Benim oyunum oynayalım işte.
Oynayacağız.
Oynayalım.
Elisa.
Gidiyor musunuz? Bay bay. Koş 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 koş.
Bak bak Elisa.
Öğretmenim ben bir geçmiş doğum günü hediyesi vermek istedim inşallah. Evet. Biraz geç oldu ama olsun.
Bak arkadaşlar okula gidiyor.
Ya ileriki hayatında mutlu olsun da yeter. O yeter bana. Vermek istedim. Bay bay size.
Babaanneciğim sen gel.
Melisa da. Melisa gel Melisa. Melisa'cığım gel. Melisa ileride inşallah sen de gidersin. Tamam yine gel.
Geleceksin. Hadi bakalım biz üşüyecek artık.
Bay bay.
Hadi güle güle de arkadaşlar.
Bay bay.
Hadi hadi Arda abi.
Sizi seviyorum, bay bay. Doruk. Görüşürüz abla. Hadi oynayalım Doruk. Sırada sonra başka bir şey oynayacağız. Ya, arkadaşlar şu an küçük olsam ilk önce etüte yazılırdım.
Sen orada çekeceğim ya. Arda abi.
Bay bay.